<laughs> Çocuklarla uğraşmaktan. Neyse, hemen hızlıca gelen bir tanesini açtım. Gelen e, paketlerimi <clears throat> daha önceden e, sipariş ettiğim siparişlerim vardı dediğim gibi. Şöyle bir e, basic body aldım. Trendyol Milla'dan. <clears throat> Yo pardon. Bakayım. Evet, Milla'dan aldım. Dediğim gibi bunu Milla'dan aldım. Kolları çok kötü geldi diyenler olmuş. Benimkinin kolları normal. E, medium size'ını aldım. Çünkü bayağı böyle esnek de bir kumaşı var. Bence güzel olur kotların üstüne. <laughs> Tabii bir tık e, fit olduktan ve kilo verdikten sonra. Şöyle bir şey aldım. Ben bir outfit oluşturdum. <clears throat> Gece dışarı çıkmak için. Yani yemeğe çıkarken falan filan öyle böyle hani şık bir outfit e, oluşturdum. Ona takı bakıyordum. Şöyle bir takıya denk geldim. Gerçekten çok güzel geldi bu arada. E, kolyesi ve bilekliği. E, tam böyle istediğim gibi. Çünkü gümüş renk bakıyordum. E, hem diyordum kolye alayım hem bileklik alayım. Bu ikisi bir arada denk gelince çok hoşuma gitti. Hemen bunu da aldım. Bu Trendyol'dan bu arada. Sonra tekrar Trendyol'dan bu. Bu markanın e, taytlarını bilmiyorsanız kesinlikle alın ve bir şans verin. Bayılıyorum ben bunların. Hatta ayağımda şu anda aynısı var. Tekrar aynısını sipariş verdim. Lesa Wear. Lesa. Çok güzel bir tayt. Gerçekten toparlıyor. E, bu göbek bölgenizi falan da hani fit gösteriyor. Öyle söyleyeyim. Yüksek belli bir tayt. Sonra yine Trendyol'dan trench coat ve işte gene bir kombinle kombinleyeceğim bir şapka aldım. Oo, bu bayağı büyük mü? Bana mı öyle geliyor? Şöyle yapalım. Ukla markasının bir şapkasını aldım. Deneyelim bakalım. Gerçi bir dakika. Şöyle yapayım. Tokayı çıkaralım. İyi, fena değil. Şöyle yapınca. Güzel bence. Şapka güzel zaten de. Bayağı içinde şey falan yollamışlar bu arada. Şöyle bir şey yollamışlar. Bunu içine takıyorsunuz. Şapkayı düzgün tutabiliyorsunuz yani. Hani bu görüntüsü bozulmasın diye. Güzel bir şapka bence. Gayet hoş. Şapkamız ve saçımı toplayayım. Birkaç bir şey daha var. Onun haricinde de yok artık galiba. Evet. Ee, ve <clears throat> Kuzu markasının, çok seviyorum ben bu markayı da. Belirli markalar var, onları çok seviyorum. Mesela Kuzu markası, efendim işte Lesa Wear markası, e, Los Ojos markası. Bu markalar gerçekten hem kaliteli hem de uygun fiyatlı bence diğerlerine göre. Şöyle bir elbise, balon etek. Ay çok tatlı. Allah'ım çok tatlı. Bunu neyle kombinlemeyi düşünüyorum? Tabii ki yazın. Ay çok tatlı. Şöyle bir bakayım boyuna. Boyu ne kadar? Aa çok kısa da değil. Süper. Bunu ben e, medium bedenini almışım. Evet, medium size'ını almışım. Bunu Hermes terliklerle ve kahverengi küçük çantamla kombinlemeyi düşünüyorum. Ay buna bayıldım. Çok şeker. Ya, Kuzu markası çok güzel zaten. Yalnız şuralarında lekeler var sanki. Bana mı öyle geliyor? Umarım öyle değildir. Umarım giyilmemiştir. Ben bu konularda çok şeyim. Pimpirikliyim çünkü. Giyilmemiş olmasını diliyorum. Diliyorum. Bakalım.
Evet. otuz derecede yıkanabilir diyor. Evet. Kurutma makinesinde kurutulmaz. Tabii ki. Çünkü içinde şeyleri var. Valenleri falan var şu taraflarında sanırım. Evet. Gayet güzel. Ay çok tatlı. Çok beğendim. Umarım keyifle giymek kısmet olur. Evet. Bu da buydu. Sonra başka. Evet. Spor ayakkabıya ihtiyacım vardı. Ben Puma'yı çok seviyorum. Benim diğer Puma'larım da çok bayağı güzel. Uzun zamandır kullanıyorum. Yine Puma aldım. Ama beyaz ayakkabıya ihtiyacım vardı dediğim gibi. Ve böyle Puma'nın şu ayakkabılarını. Ya ben uzun zamandır şeyle idare ediyorum. İşte Defacto'dan aldığım bir ayakkabı vardı. Ondan sonra beyaz ayakkabım. İşte e, Hummel'dan aldığım bir ayakkabı vardı. Ama onlar bayağı kaba duruyor. Yani Defacto'nunki iyi ama o da parçalandı resmen yani. Yanları falan açıldı. İşte bir ayakkabıya ihtiyacım vardı. Beyaz spor ayakkabıya. Onu da aldım. Bu şekilde. Evet, şimdi şimdi ne yapıyoruz? Hemen makyajımı yapayım. Kız, hızlı bir şekilde markete gideceğiz çocuklarla. Aslında kuzenimle kaşımızı aldırmaya gidecektik bugün ama onun diş randevusu vardı. Herhalde müsait olamadı yani. Dişleri bayağı hani şey yapılıyor. Yapılıyor yani. O yüzden sanırım müsait olamadı. Ben de dedim hava güzel. Çocukları bir çıkarayım. Belki parka da götürürüm orada ama parklardan da o kadar nefret ediyorum ki. Neden diyeceksiniz? Ya bu kadar mı pislik olur? Ya bu kadar mı düşüncesizlik olur? Şurada hemen dibimizde, bu arada hemen başında söyleyeyim. <laughs> Saçma sapan bir yere çekilmesin. E, kedileri, köpekleri, hayvanları çok seviyorum. Hatta biz de edinmek istiyoruz. E, bir süre sonra. Şimdi şu anda değil. Çocuklar çünkü istiyorlar. E, kedi bilmiyorum, evin içinde ben, bana zor olur herhalde tüy dökmesi falan açısından ama köpek hani dışarıda olacağı için. E, her neyse. Şimdi şurada hemen, şurada hemen dibimizde e, can dostlarımız hayvan parkı var. Bayağı da büyük bir park bu arada. Ço- şey, köpeklerin oynayabileceği böyle güzel şeyler var içinde falan filan. E, aktivite hani koş, koşacakları alan falan bayağı güzel. E, fakat hemen yanında onun bir çocuk parkı var. Yani şurada hemen. Ya hayvanlarını çocuk parkına getirip orada tuvaletlerini yaptırıyorlar, affedersiniz. Ve burada yurt dışındaki gibi tuvaletini toplayan insan da yok. Anlatabiliyor muyum? Yani eğer bir canlıya, e, canlının sorumluluğunu alıyorsanız onu en iyi şekilde yapmanız lazım. Kesinlikle. Kesinlikle ben aksine katılmıyorum. E, çoğu insan maalesef bizim ülkemizde sırf gösteriş için kedi köpek sahibi oluyor. Yani gerçekten onlara bir yuva olmak bilmem ne düşüncesi taşıyanlar çok az. Öteki gösteriş için sahiplenenler de işte böyle hiçbir şekilde sorumluluklarını almıyorlar. Ya şeyin parkın, çocuk parkının içinde kocaman kocaman, yani kocaman kocaman derken hani hayvan art dışkısı olduğu belli. Hayvan dışkıları. Bir sürü ama. Belediye de doğru düzgün temizlemiyor. Yani çocukları niye oraya ben götüreyim mesela? Her şu şeyin yakınında bizim diğer bir e, başka bir park daha var. Burası bayağı park dolu. Yani çocuk parkı. O açıdan iyi aslında da. E, mesela bu yakınlarda başka bir park var. Bayağı güzel orası. Bayağı temizdi uzun zamandır. Ama orada da gördüm. Orada da ne gördüm? Orada da ne gördüm? <laughs> Orada da iki ayaklı olan canlıların istifrası. Yani içmiş içmiş çocuk parkında e, şeyin, bankın üstüne kusmuş. Ya üf, yemin ediyorum çıldırıyorum böyle şeyler görünce. Valla ben çok, bu arada zaten çok sinirliyim. Bu mide ilaçları bu arada bende aşırı sinir yaptı. Anlayamadığım şekilde sinir. Yani böyle sinirim her an üst noktada. Neyse. Yani demem o ki çocukları parka götürmek istiyorum ama işte bakacağız. Biraz da diyorum enerjilerini atsınlar çocuklar. Yani hava çok şeydi, bozuktu uzun süre. Bütün tatil boyunca neredeyse bir yere gidemedik. Bir şey yapılamadı yani. Aslında birkaç bir şey düşünüyorduk. Düşünmüyor değildik de. Hava kötü olunca ben de hani bozuk olunca ben de pek bir şey istemedim açıkçası. <sighs> Bilmiyorum, hava şu anda güzel ama yani şu anda da pek bir şey... E... Neyse velhasıl çok uzatmayalım. E, çıkamadık. Gidemedik. Ondan sonra çocuklar sıkılıyor tabii doğal olarak. İşte ben de dedim bugün hava güzelken belki bir parka götürürüm. İyi olur yani. Bakacağız bakalım. Kahverengi süreyim bari ben. Bu ilaç var ya, bu mide olayı, bu reflü olayı benim böyle bütün yaşam enerjimi böyle aldı. Zaten zor bir şey bu arada. Yani gerçekten hiçbir şey yiyemiyorsunuz, hiçbir şey içemiyorsunuz doğru düzgün. Kahve falan hak getire. Asla kahve içemiyorum. Kesinlikle. Ondan sonra bir şey yiyemiyorum. Yediğimde salata bile nedendir? Çünkü salatada çiğ sebzeler var. Salata bile mahvediyor midemi. Üf, işte öyle bir şeyler. Umarım bu ilaçlar etki eder de geçer gider, böyle durmaz. Böyle kalmaz. Ben de rahat ederim. Öyle yani. Bunun haricinde bugün belki bizimkilere uğrarım. Annemlere uğrarım. Muhtemelen uğrarım. Şeye gitmemiz gerekiyor. Öncesinde dediğim gibi. Markete. Marketten alacaklar var çünkü. Onun haricinde parka götüreceğim muhtemelen çocukları. Oradan çıkışta da bizimkilere giderim herhalde. Çocuklarla. O şekilde. Bu tatil şey oldu ya. Bize hiç yaramadı gibi bir şey. <laughs> Yani ben böyle zaten bu mide rahatsızlığımla falan bayağı stres oldum. Bayağı böyle iyi hissetmiyorum o konuda. Eh, çocuklar evde tıkalı oldukları için, kapalı oldukları için durmadan yağmur yağdı, fırtına. E, yani dışarıda normal bir şekilde hani böyle havalar yoktu. Bugün böyle yani sadece. Bugün de ne? Çarşamba. E zaten iki üç gün kaldı okulların açılmasına. Böyle yani. Geçti gitti tatil. Ama yapacak bir şey yok. Okullar açılacak. Yine ödevler, şeyler. Ama okullar iyi gelecek diye düşünüyorum. <laughs> Çocuklar çünkü evin içinde çok sıkıldılar. Bir de biz daha öncesinde de iki buçuk ay falan, ay iki buçuk ay ne ya? <laughs> Tabii tabii. İki hafta falan çocuklar hastaydı. İki, iki buçuk hafta. Adem gene gitti, oğlum gene gitti okula da. Kızım böyle gerçekten hiç gitmedi neredeyse. Sonra tam iyileşti, okula gidecek. Tabii ki okullar kapandı. Üf, öyle yani. Neyse. Sağlık olsun. Ay şey sürmedim. Kapatıcı sürmedim. Şunu sürüvereyim.
Sizler nasılsınız? Tatile gidenleriniz oldu mu? Umarım olmuştur. Da rahatlamışsınızdır biraz. Keyif yapmışsınızdır. Hoş, anneler için tatil de koşturmaca. Yani öyle değil mi? Bence öyle. Bizde de dediğim gibi tatil bitecek artık. Hatta şey, çocuklara işte sinema sözü falan vermiştik. Oraya ya sinemaya bile gidemedik. O kadar havalar şeydi ki, bozuktu ki hiçbir şekilde sinemaya falan da gidemedik. İşte bakalım okullar açılınca artık yapacak bir şey yok. Ee, tekrar filme gideriz yani. Sinema, yemek, öyle bir gün yaparız diye düşünüyorum tekrar. Şimdi bunu halledeyim, rimelimi süreyim, geleyim. Ben de evde gerçekten kafayı yedim <laughs> bu aralar. Gerçekten çok çok sıkıldım yani. Bir de çocukların böyle durmadan kavga etmeleri. Ondan sonra ev içi sıkılıyorlar dediğim gibi. Ondan sonra ya geçen de kafeye gittik şey kuzenimle. Ay, konuşamadım. Ee, şey dedi ki yeni, dedim ki başka bir kafeye gidelim ya. Hep aynı kafeye gitmeyelim. İşte kahve de içemiyorum ya malum. Kahveyi kokluyorum resmen. O kadar kötü bir durumdayım. Ondan sonra mide ilaçlarından dolayı. Ondan sonra dedi ki işte tamam şurada bir kafe var, tamam hadi gidelim dedim. Ondan sonra gittik. Kanka dedim buraya girmeyelim. <laughs> Buraya girmeyelim. İçeride çocuk parkı varmış. Çocuk dolu. <laughs> Dedim ki ben şu anda çocuk sesi duymak istemiyorum. Yani bunu benim beni anlayan anneler anlar ancak. Kötü amaçla söylemiyorum. Çocuklarımı tabii ki çok seviyorum. Ama gerçekten bıkkınlık geldi bana bu ara. Bir de dediğim gibi ben şeyden önce bu e, tatilden önce de biz hep evde olduğumuz için hasta, bir de hastalık durumu da insanın canını sıkıyor. Durmadan hastalık, hastalık, negatif, negatif, negatif. Dedim yok buraya girmeyelim lütfen. O da tamam dedi. <laughs> Çıktık başka bir kafeye gittik. Kafamızı dinledik biraz. Biraz kendime geldim. Uf, gerçekten zor yani. Zor. Dediğim gibi çocuklarımı çok seviyorum. Onların hep sağlıklı, mutlu, huzurlu olmasını istiyorum. O ayrı bir şey. Ama yani yedi yirmi dört durmadan, durmadan çocuk sesine, bir de çocuk sesi dediğim hani böyle cıvıl cıvıl ses değil, kavga sesine maruz kalmak çok sıkıntılı oluyor yani. Neyse. Öyle yani. Bu arada ışık da bir acayip geliyor. Yani şey, gün ışığı olduğu için. Acaba bu gözlüğümü mü taksam? Yoksa takmasam mı? Güneş de gitti. Neyse takmayayım ya. Sonra takarım. Evet. Bizim hazırlanma olayı bu kadar. Ya makyajım aslında normalde çok güzel görünüyor ama buradan hiçbir şey görünmüyor. <laughs> Şöyle bakalım. Güzel aslında. Fena değil. Sivilce izlerim bayağı artık e, şey olmaya başladı. Hmm, ne derler?
Görünmeye başladı. Gidemedim. Bu reflüden dolayı, hastalıktan dolayı gidemedim cildimi yaptırmaya. Bu cildinizi yaptırırken altın iğne ve mezoterapiyle çok uzun aralar vermemeniz gerekiyor. Çünkü oradaki doku kendini ta, ta, tamir ettikten sonra, tedavi ettikten sonra tekrar üstüne yaptırırsanız daha iyi kolajen oluyor. E, bu arada altın iğne e, geçici bir şey değil. Yaptığınız tedavi kalıyor yani öyle hani diğer, e, ben bunu sormuştum özellikle. Hatta kendi doktoruma değil, daha önce başka doktorlara da sormuştum. Kendi doktorumu e, gidene kadar, onu bulana kadar. Başka yerlerdeki doktorlar da aynı şeyi söylemişlerdi. Altın iğne tedavisi kesinlikle geri dönen bir tedavi değil. Geri, geri dönen izler geri dönmüyor yani. Ondan sonra ama işte şey yapınca, bir de yorgunluk da olunca cildimdekiler birazcık daha böyle rahatsız edici görünüyor. Gitmem gerekiyor ama beni de arıyorlar zırt pırt oradan. E, geçen de gene oluşturdum dediğim gibi işte. Dedim ya size videodan bir videoda söylemiştim gideceğim randevu oluşturdum diye ama gidemedim. Yani bu reflü çıkınca mümkünatı yok. Öyle uzanıp da dümdüz uzanmanız gerekiyor çünkü hayatta öyle uzanamıyorum reflüden dolayı. E, zaten bir de stres falan da yapıyorum ben. İğne fobim var benim. Ben iğneden nefret ederim. Ona rağmen yaptırıyorum bu altın iğne ve mezoterapiyi.